Şekilde fx fonksiyonu için böyle bir integral verilmiş. Değeri hangisine eşittir diye soruluyor. Bakınız fx'e u desem bunun türevi nedir? F üssü x dx eşittir du. Yani burası du'dur. İntegral iki tane bakınız u du oldu. Bu da u kare diye dışarıya çıkacaktır. U dediğimiz fx idi. Yani aradığımız cevap f kare x'tir. Nereden nereye? Sıfırdan üçe. üç yazarsak f kare üç, sıfır yazdık. F kare sıfır. Bakınız f üç nedir değerli arkadaşlarım? dörttür. dördün karesi on altı. F sıfır nedir? Eksi üçtür. Eksi üçün karesi dokuz. on altı eksi dokuzdan aradığımız cevap yedidir.